Şimdi bu kola işlem yapılmadı. Kılın yoğunluğunu gösteriyorum. Haliyle batıklar olmuş. Kıl yönüne doğru alınmamış kıllar. Şimdi ekrana bakalım. Ekranda kılın yoğunluğunu gösteriyorum. Bakın gelen kıl ne kadar yoğun. Sert, güçlü bir kıl. Batıkları da görüyoruz. Şimdi işlem yaptığımız kolu gösteriyorum. Bakın yanan kıl. Şurada gördüğünüz batığı, yanan kıllar. Devam ediyorum. Biz size alt tabakadaki yanan kılı, kıl yoğunluğunu göstererek işlem yapıyoruz.